Önümüzdeki yıl tekrar 2. Ligde mücadele edeceğiz. Ama aslında yeterli oyuncularımız var fakat Erzincan'ın en önemli sorunlarından bir tanesi Beden Eğitimi Meslek Yüksekokulu'nda antrenörlük bölümü yoktur. Bunu aslında basın aracılığıyla sizler de duyurabilirsiniz yetkililere. Bizim birçok sporcumuz il dışında üniversite eğitimini almak zorunda kalıyor. Çünkü burada sadece spor yöneticiliği bölümü var. Antrenörlük bölümü yok. Mesela Bayburt'ta var antrenörlük bölümü. Mesela Sivas'ta var, Erzurum'da var ama Erzincan'da yok. YÖK buraya bir şekilde bu bölümü açabilir. Aslında yeterince üniversitede hocalarımız var. Ben biliyorum, takip ediyorum yani. Önümüzdeki sezon mutlaka antrenörlük bölümünün Erzincan Üniversitesi'nde açılması gerekiyor. Yoksa biz yetiştirdiğimiz oyuncuları başka şehirlere göndermek zorunda kalıyoruz. Ve başka şehirlerde takımlara hizmet ediyorlar. Aslında şehrimize hizmet etmeleri gerekirken çocuklar kaybolup gidiyorlar. O yüzden sizin aracılığınızla bunu da duyurmak istiyorum. Zaten eğer antrenörlük bölümü açılırsa burada oyuncularımız Erzincan'da eğitimlerine devam ederler, üniversitelerine okurlar. Hem de takımımızda futbol oynamaya devam ederler. Biz de oyuncularımızı korumuş oluruz, kaybetmemiş oluruz.
Annem hasta, yaşlı diye gidemedim. Yoksa işte merkezde de.